OYUNSER YouTube kanalına hoş geldin. Sana vereceğim emojilerden hangisi farklı bulmaya çalış. Oyuna başlamadan önce abone olmayı, like atmayı ve kendini videoda görmek istiyorsan yorum yapmayı unutma. Hazırsan başlayalım. Bu emojilerden hangisi farklı? Kimler buldu? Farklı emojiyi bulabilir misin? Farklı olanı bulabildin mi? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Bir buton seç. Beğen, yorum yap ya da abone ol. Bu emojilerden hangisi farklı? Kimler buldu? Farklı emojiyi bulabilir misin? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Farklı olanı bulabildin mi? Farklı olan emoji nerede? Bu emojilerden hangisi farklı? Kimler buldu? Farklı emojiyi bulabilir misin? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Farklı olan emoji nerede? Kimler buldu? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı olanı bulabildin mi? Farklı emojiyi bulabilir misin?
Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Farklı olan emoji nerede? Kimler buldu? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı emojiyi bulabilir misin? Farklı olanı bulabildin mi? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Kimler buldu? Farklı olan emoji nerede? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı emojiyi bulabilir misin? Farklı olanı bulabildin mi? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Kimler buldu? Farklı olan emoji nerede? Kimler buldu? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı emojiyi bulabilir misin? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Farklı olanı bulabildin mi? Farklı olan emoji nerede?
Kimler buldu? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı emojiyi bulabilir misin? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Kimler buldu? Farklı olan emoji nerede? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı olanı bulabildin mi? Farklı emojiyi bulabilir misin? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Kimler buldu? Farklı olan emoji nerede? Kimler buldu? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı emojiyi bulabilir misin? Farklı olanı bulabildin mi? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Farklı olan emoji nerede? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı olanı bulabildin mi? Farklı emojiyi bulabilir misin?
Kimler buldu? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Farklı olan emoji nerede? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı olanı bulabildin mi? Farklı emojiyi bulabilir misin? Kimler buldu? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Farklı olan emoji nerede? Bu emojilerden hangisi farklı? Farklı emojiyi bulabilir misin? Farklı olanı bulabildin mi? Bakalım buradaki farkı bulacak mısın? Farklı olanı bulabildin mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Kapatmadan önce abone olmayı unutma. Sonraki oyunda görüşürüz.